Selamlar, ben Gökçe Çalışan. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Evet, kripto para piyasalarında yine bir FUD haber var. 9 yıl önce gerçekleşen bir hack olayının ceremesini çekiyoruz şu anda. Mt. Gox'u duymuşsunuzdur. 2013 yılının en büyük kripto para platformuydu ve o dönemde geçen işlemlerin %70'ine ev sahipliği yapıyordu. Yani bugünün Binance'inden çok daha büyük bir yerdeydi. Ve bu borsa 2013 yılını her ne kadar bu kadar parlak geçirmiş olsa da 2014 yılının başında iflasını açıkladı. Gerekçe de hacklenmiş olmasıydı. Bazı spekülasyonlar var. Gerçekten hacklenip hacklenmediğine ve kurumun kendi içerisinde bir dolandırıcılık yapıp yapmadığına dair. O detaylara girmeden çok nasıl bir durumla karşı karşıyayız biraz ondan bahsedelim. Çünkü sirkülasyona yine Bitcoin girişleri olacak, hem de 145 bin adetlik. Bu da yaklaşık 3 milyar dolara denk geliyor. Şimdi detaylarına bakacak olursak Uzman Coin'de bunun haberini bulabilirsiniz. Bu borsa 2013 yılında en büyüktü. 2014 yılında hackleniyor ve bir dava süreci var yıllardır süren ve bu dava sürecinde de Ekim 2021'de ellerinde kalan bir miktar Bitcoin ve diğer kripto paraların müşterilere geri ödemesinin yapılması yönünde bir karar çıkıyor. Ekim 2021'den geldik 2023 Mart'a, hala bu süreç tam olarak tamamlanmış değil. Ve şu anda eğer ki vaktinde Mt. Gox'un müşterisiyseniz sistemine girip bir talepte bulunmanız gerekiyor geri ödeme almak için. Ve bunu yapmanın süresi de 10 Mart'a kadar uzatıldı. Şu anda da bununla ilgili haberler sirküle ediyor. Evet, bu hack ne kadar büyüktü? Yaklaşık olarak 850 bin adet Bitcoin'in çalındığı, hacklendiği söyleniyor. Bunun 100 bini borsanın kendisine ait, 750 bini ise müşterilerine ait fonlar. O dönemde bu Bitcoin'in fiyatı 600 dolarlardayken şu anda 22 bin dolarlarda seyrediyor. Bu da demek oluyor ki eğer ki siz bir müşteriyseniz bu yerde ve içeride asetiniz, Bitcoin'iniz kaldıysa bu da şu anda yaklaşık olarak 37 kat kârda olduğunuzu söylüyor. Yani içeride para unutmayı dileyen insanlar bile olmuştur diyebiliriz. Peki şu anda ellerindeki bu miktar nereden geliyor? Çaldırdıkları miktar 800 bin adet, ellerinde şu anda 145 bin adet Bitcoin var. Bu da yöneticilerin borsanın fonlarını bir kısmını soğuk cüzdanda tutmasından kaynaklı olarak hack'ten kurtarabildikleri miktar. Ellerinde Bitcoin var, Bitcoin Cash var ve onun dışında da şurada görebileceğiniz Bitcoin SV ve BTG coinleri bulunuyor ve bu coinlerin tekrar geri ödemesi yapılacak. Peki 800 bin adet kaybetti, 145 bin adet şu anda elinde varsa yaklaşık olarak bu kayıp edenlerin %20'lerlik bir geri alım gerçekleştireceğini söyleyebiliriz. Yani her kaybettiğiniz bir Bitcoin için size yapılacak olan geri ödeme 0.2 Bitcoin olacak. Ödeme yöntemleri bu noktada önemli. Eğer ki bu geri ödemeler başlayacaksa haliyle bu kadar yüksek kar yapanlar satış yaparak kar realize etme yoluna gidebilirler. O yüzden de bu ödemeyi nasıl aldıkları dikkat edilmesi gereken konuların başında geliyor. Borsa şu anda 4 tane seçenek sunuyor geri ödemeler için. Bunların başında erken toplu ödeme var. Kripto para taleplerinin bir kısmı için geri ödeme var. Banka havalesiyle ödeme var. Bizi korkutan şey bu. Havale veya diğer para transferleri şirketleri aracılığıyla ödeme var. Eğer ki Bitcoin cinsinden ödeme kabul edeceklerse bu doğrudan bir satış baskısı yaratmaz. Ancak eğer ki banka havalesi ile ve fiat para birimi cinsinden ödeme isterlerse bu şu anda borsanın elinde bulunan Bitcoin'lerin satımını gerektirir ve bununla beraber de fiyatta negatif yönlü etki yapması olası olabilir. Evet, durum böyle kötü görünüyor ancak pozitif bir haber de vardı. Bu haberin çıkmasıyla hatta Bitcoin'in 25.000'e çıktığı o süreç aynı zamana denk geliyor. Mt. Gox'un alacaklılarından en büyük iki tanesi alacaklarını Bitcoin cinsinden almayı tercih ettiler. Yani fiat para birimine bir dönüş yok. Diğer müşterilerin durumunu henüz dağılımını çok bilmiyoruz. Takip ettiğimiz konular arasında yer alacak. Eğer ki onlar da ağırlıklı Bitcoin cinsinden almak isterlerse en azından bu satış baskısının bir sürece yayılacağından bahsedebiliriz. Ancak burada üstüne basmak istediğim bir konu daha var. Evet, bunu müşteriler her ne kadar geri alacak olsalar da bu süreçte birçok kripto para yatırım fonu müşterilerin bu alacak haklarını satın aldılar. Evet, o dönemde Bitcoin fiyatı 600 dolarlardaydı ama bu yıllar içerisinde çeşitli fonlar tarafından müşterilerden market fiyatına, piyasa fiyatına yakın fiyatlardan satın alındı. Yani 37 katlık 600 dolardan 22.000 dolara çıkan bir kar realizasyonundansa daha çok kripto para yatırım fonlarının aldıkları fiyatlardan karşılaştırma yapmak daha doğru olur. Yani doğrudan 37 kat bir kar elde edecek taraftan bahsetmemiz doğru değil. Bu yüzden de evet, bu bir FUD yaratabilir önümüzdeki süreçte. Ödemelerin Eylül 2023'te başlaması gerekiyor. Bu süreçte biz muhtemelen tarafların Bitcoin cinsinden mi alacaklar yoksa fiat para cinsinden almak mı istiyorlar? Bunun detaylarını göreceğiz. Hem ilk olarak bunun farklı kurumlar tarafından müşterilerden alınmış olması güzel.
O yüzden biraz daha satış baskısını küçültüyor diyebiliriz. Diğer bir taraftan da bu fikirde olan taraflarda, kurumlarda var eğer açıklamalarına bakarsanız. İlk olarak hem bu kar marjının kurumlar tarafından satın alınmasıyla küçültülmesi durumu var. Hem de diğer taraftan da biz çok fazla iflas gördük. En büyükleri FTX'ti ve aynı zamanda da Three Arrows Capital'dı. İkisinin de bulaşıcı etkisi çok fazla olmuştu. Bu borsa özelinde baktığınızda herhangi bir etrafa saçılma ihtimali yok. Sadece müşteriler ve bu alacaklı taraflarla borsa arasındaki bir süreç. Yani bu taraftan etkilenecek ve domino etkisi yaratacak bir şey yok. Sadece ellerindeki Bitcoin'lerin satılması durumunda yaratabileceği bir satış baskısı var. Eylül 2023'te bunlar gerçekleşecek. Bu süreçte de zaman zaman bu taraftaki gelişmeleri duyduğumuz bir süreç yaşayacağız gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.